Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 25 videosu çekiyoruz. Hadi bunlara bakalım. Oynanan oyunlar 263, kazanan maç 140, atılan gol 652, yenilen gol 113. 113 gol yemişim, 625 gol atmışım. Ne bu geç oldu? En iyi, en çok gol atan kişi Valkovic. Geç. Tamam. Geçelim buraya arkadaşlar. Biz özellikle ben şuraya gireyim. Bakın 550'den 245'e düşmüş. Bak. Şimdi siz bazılarınız diyeceksiniz ki 245'e bunu açacağınıza şu efsanevi açın. Arkadaşlar efsanevide ne bilsem belki 80'lik verdi. Ama burada hiç 80'li yok. 81, 84, 84, 81, 80, 83, Holland 87, 83, 82. Ben arkadaşlar hangisini istiyorum? Ben bu Holland istemiyorum. Tabii ki ben forvetim var. Çok iyi. 79'luk. Ben bu 87'liyi istiyorum ama bir türlü elmas kazanamıyorum. Kazanamıyorum. Bir türlü, bir türlü. Bir türlü kazanamıyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle saçmalık değil mi? Bu maç Alistair bunun yerine geçti mi en iyi komik diyor. Ya arkadaş ben böyle istiyorum, bu diyor böyle yap. Ama ben böyle istiyorum, sana nesi? Evet. Şimdi geliyoruz arkadaşlar bir oyuna girip. Arkadaşlar ben bu reklamı bir geçsin, sizlerle birlikte karşınızda olacağım. Video devam edeceğiz. Bu reklam bitsin. Evet arkadaşlar, maçımıza girelim. Param 1500 TL. Hamilton. Bir diğerleri bu boş kadro ama performansı güzel. Maç skoru sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, dakika 6. Paslaşıyordum, bir baktım o adam oyundan çıktı. Tabi taca gitti, durdurdu, oyundan çıktı. 3-0. Reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim işte. Bunu buraya koyalım. Buradan ne değerimiz varsa alalım, performans takviyesi. Buraya kim gelmiş? İlk 60'lıka bakalım. 70'liklere Fofana. Van de Van.
Van de Ven güzel. Ama bana değmez. Güzel olmaz. De Paul. Boş. Bak. Nadir kondisyon koçu verdikten sonra arkadaşlar elmasım 300 oluyor. 317 oluyor arkadaşlar. Daha hala gideceğim biraz. Şu yaygın takviyesi gelecek. Özel nadir, özel koç nadire gideceğim. Nadirden sonra 750 TL'ye gideceğim. 750'den sonra buna basacağım. Eğer elmasım yeterse buna basıyorum. Bakın arkadaşlar. Koçlar 3 tane. Bak özele girdim. Bak özel koç tüm istiklalleri eğitebilir. Basıyorum. Hiç özel oyuncum yok. Özel oyuncu ne demek? Yani bu mesela Dušan Valkovic 90'lık olursa yapabiliyoruz. Kim 90'lık olursa yapabiliriz. Ben hemen Alisson'a bunu kullandırayım. Evet, kalecimiz 90'lık oldu. İnşallah güzel bir kaleci 90'lık olur. Boş beleş olmaz. Çünkü yoksa gıcık kalıyorum. Evet, maç skorunu size paylaşacağım arkadaşlar. Bekleyin. Bir kadroya bakalım. 12 puanla. Tamam. Osimhen, Osimhen şey Dybala. Tamam. Arkadaşlar. Tam o şekilde skoru size bir paylaşamadım. Çünkü arkadaşlar ilk yarı biter bitmez şarjım bitti. Valla şarjım mı bitti? Hatırlamıyorum çünkü telefon bayağı 2 saat bir şarjda kaldı. Şu an şarjım 85. İnternet mi gitti? İnternet mi gitti? Şarj mı bitti? Bilmiyorum. Ve o yüzden dolayı evet, maçı tamamlayamadım. 2-1'de öndeydim. Evet, buraya geldik. Özellikle sen paramı bitirdiniz. Lan şerefsizler. Fers, siktir git ya. Fers bir boka yaramıyor arkadaşlar. Yine aynı.
Maç skorunu size paylaşıyorum. Oo, bir de öz düşmanımız Galatasaray. Evet arkadaşlar, maç skoru 2-1 yendik. Evet arkadaşlar, maç skoru 2-1. Reklamı izleyebilirsem reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nadir koçumuzu kullandık. Abuncu Jelaton 80'lik oldu. Ferdi Kadıoğlu ise 73'lük oldu. Ve maçımıza girip geliyoruz arkadaşlar. Hangi takım olduğunu size gösterelim. Junior. Tamam. Maç skoru sizlerle. Evet arkadaşlar. 7. dakikada Ben Yedder attı. Ben Yedder'den sonra kornerden attılar 12'de. Ben de arkadaşlar 23'te attıktan sonra bilmiyorum bir şeyler oldu adamlara. Adamlar da oynayamadı. Dondu ve kazandım. Evet. 30 TL reklamı da izleyebilseydik güzel olurdu arkadaşlar. Evet. Koçumuzu aldık Nadir. Nadir şeyi aldık. Buraya girelim. Taksiye kullanalım. Evet. Skora. Bah. Wantiksa. Bah. Özel nadir müzik kullandık. Yine Jolentio Ferdi. Jolentio 80'lik. Ferdi 73'lük. 80'lik bir oyuncumuz daha oldu. Jolentino 80'lik oldu. Ay. Beşinciyiz. Galatasaray 8. Bir Fenerbahçe o 21. Çok değişik takımlar var burada, öyle değil mi arkadaşlar? Maçımıza başlayalım. Buraya geldim. Kovacic gelecek. Girsin oyuna birazdan. Evet. Maç skorunu sizlerle paylaşacağım. Özellikle size bir kadroyu göstereyim adamların. Arkadaşlar maç skoru 8-1 olabilir onlar tarafından.
Arkadaşlar maç skoru 2-1 yenildim arkadaşlar. Arkadaşlar Özbekistan geldi. Evet arkadaşlar. DLS25'te tekrar buna bakalım. Çünkü biraz ben görmedim. Ben buraları geçtik gördük. Hı, burayı görmedim. Bu 55'ti arkadaşlar. Bu evet tek bir oyuna ben eder. En büyük kale yapıyoruz 15. Evet. He, bunları zaten gördük arkadaşlar ya. Arkadaşlar sizlere diğer videoda karşınıza başka bir oyunla geleceğim. Bilmiyorum hangi oyunla. Belki Minecraft, belki şey, bilmiyorum arkadaşlar. Karşımıza bir şekilde gelirim işte arkadaşlar. Ben ise artık Lionel Messi gelmişti, almadım. Ve şu kadroya bak. Kaç 80'lik var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 80'lik var normal. Tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Bunlardan bir tanesini satacağım arkadaşlar. Çünkü 9 tanedir. Evet arkadaşlar, bunlardan bir tanesini satacağım. Bu Voodoo satalım. Voodoo tekniğe bırakalım. Bu 63'lük CM'yi kondisyona bırakalım. Bu 65 ligi tekniğe bırakalım. Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeter. Öyle değil mi? Zaten 6 daha var. O 2.82 de yollarsam güzel olur. Ben ne yükseldi? 80'lik olsaydı Ben Yedder güzel olurdu. Bir tane daha kullanalım kondisyon koçu. Ya Allah için bu defansa gitmesin ya. Kondisyonu kullanalım. Yaygın yani. Var hele Allah için buna gitmesin ya. Buna gitmesin ya. Ben istemiyorum ya. Nasıl kalmış şu basitin bir tanesine. Evet. Bu 67'lik saat. Bu. Aa, bir tane 70'lik oyuncu, 80'lik oyuncu alırsam onu satacağım arkadaşlar. Evet. Yaygını da kullanalım. Oo, Jelatinho. 81 81 gola. Tebrikler. Biz de sizi tebriklemiyoruz arkadaş.
21 TL. 10 TL. 1 TL. Arkadaşlar mecbur yükselteceğim. Bu canım feda yükselteyim. Ay yanlışlıkla bastım, yükseltmeyecektim. Ne oluyorsa olsun lan, yükselteceğim lan. 11. Para paradır. Şundan bir tane basabilseydim güzel olurdu. Aa. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Sizlerle birlikte diğer videoda bu 100 elması almaya çalışacağız. Ve başka bölümde başka oyunda da karşınıza çıkabilirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Video bu kadar.